Hamdi abi, Alseyid abi buradasınız. Muhtarlarımız var mı başka muhtarımız? Seçilmiş ve Yazıhan'a hizmet eden arkadaşlarımız için kuvvetli bir alkış alalım. Polat hocam sen unutmadık. Seni de alalım. Buyur hocam, senin de emeğin var. Polat hocamız da dershanemize büyük katkıları oldu. Ona da bir alkış alalım. Kadir Altun. Paraya kıyanlardan, paraya değer vermeyenlerden. Kadir, buraya bekliyoruz seni. Abdullah Köse. Abdullah Tanrıverdi'ye teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Hakan Akdoğan. Bunların sayısını çoğalmasını istiyoruz. Muharrem Celal Çağlar. Esten Diş. Esten Diş Kliniği. Ahmet Cihangir Yıldırım. Nedim Bey, Nedim Hocam. Seni tekrar alalım. Orhan Yemek. Hasan arkadaş. Hasan gel Hasan. Daha sana çok iş düşecek. Başka kim var? Özgür Yemek. Basri İlhan. Güneş Eğitim Ticaret Limited Şirketi. Bülent İlhan.
Kale Kireç adına kim var? Suat Bey burada mı? Feyzi Bey mi? Beydağ Turizm. İbrahim Korkmaz. Nailler Kayısı. Burç Mermer Cemal Altun. Bu arkadaşların hepsine de teşekkür ediyoruz.
Başkanım şey Kadir Altun'un aşağı.
Kadir Altun'a plaketini, hocam ben yaşlısı sensin. <laughs> Abdullah Günan, meclis üyemiz ve başkan yardımcısı.
Kadir Bey, Kadir Başkanım. Kadir Bey'e teşekkür ederim.
Sarraf Kuyumcu.
Hakan Bey sen bana.
Polat hocam buraya gel hocam. Bu tarafa gel.
Şey Başkan Cemal Altun'u
Cemal Altun adına ilçe başkanımız buyursun. Bir dön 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 bir alkış al. Bunlar destek veren, para harcayan arkadaşlarımız. Meclis üyelerimizde Mehmet Bey, Hakan Akdoğan adına teşekkür ediyoruz. Muharrem Celal Çağlar.
Onu ben alayım başkan, ben alayım da bir şey olmaz. Sahibine verelim.
Mehmet Ali abi, onu da sen muhtara takdim et. Böyle bir alkış alalım. Erdens Diş Kliniği. Öyle mi? Onu da Mehmet, meclis üyemiz Mehmet sen takdim et muhtarıma. Teşekkür ediyoruz. Ona da bir alkış alalım.
Hamdi Muhtarım. Böğürtlen Mahalle Muhtarımız Fethiye Mahalle Muhtarına Ahmet Cihangir'in Yıldırım'ın plaketi takdim ediyor. Kendisine burada alkış bir gönderelim. Kendileri burada yok. Orhan Yemek adına kim var? Hasan abi. Burada sen ver muhtarım. Bunlar hep emanet. Hep il dışında bu gecenin, bu etkinliğin oluşmasında maddi olarak destek verenler, buradan hepsine selam gönderiyoruz. Hasan arkadaş. Erecek Mahalle Muhtarımız burada. Hasan arkadaşına da o takdim etsin plaketi. Bir alkış alalım hiç. Nedim Özcan. Alalım. Kömürşah muhtarımızı Nedim abi bütün etkinliklerde katılıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kale Kireç Beton. Buna da Sarsap muhtarımız burada mı? Polat hocam da burada. Sizin topraklarda hocam. İkiniz birlikte. Buraya iki, sizin topraklarda. Desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Kuvvetli bir alkış alalım. Sürür Mahalle muhtarımız bakıyor. Şimdi diyor büyük proje bize yapılıyor. Ben unuttum ha. Muhtarım seni böyle alalım. Sürür Mahalle muhtarımızı. Çalışkan bir muhtarımız, Allah razı olsun kendisinden. İbrahim Korkmaz. Naile Kayısı, teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Şöyle bir fotoğraf çekin muhtarımla. Alkışlayalım arkadaşlar bir. Teşekkür ediyoruz. Özgür Yemek Tava Fabrikası Tecirli muhtarımız.
Teşekkür ediyoruz kendilerine. Mutlaka bizi izliyordur. Basri İlhan. Karaca Mahalle Muhtarımızı alalım. Çalışmalar devam ediyor. Tozdan şikayetçi. Basri İlhan'a da burada bir alkış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bülent İlhan. Bülent İlhan.
Babası varsa İhsan İlhan'ı beklemem.
İhsan İlhan. Muhtarım, onu sana verelim.
Emanet bende oldu.
Hep hemen mahalle muhtarımızı çağıralım.